Evet. Heyecanlı mıyız arkadaşlar? Evet, siz de el sallayın. Kızlar, pankartlarımızı gösterelim. Evet. Çok güzel. Ya çok güzel olmuş bu. Harikasınız. Evet, duygularınızı alalım. Barış geliyor sonunda.
Aa, çok heyecanlıyım ya. Kalbim çıkacak.
Evet. Havaalanı başlangıç Türkiye turunda bekliyoruz. Başrolümüz geliyor.
Başrol geliyor.
Evet, ablamız da burada.
Ben de çiçeğimle gelmişim.
Hoş gelmişsiniz.
Barış'ı karşılamaya.
Çünkü başrol geliyor.
Aynen, başrol geliyor.
Çıkar mı arkadaşlar? <laughs> Ben bekliyorum.
İnşallah fake yemeyiz.
Ayfer, buraya gelin.
Umarım Fake atmasın ya.
El sallayın. Evet, onu da görelim. Pankartımızı da görelim. Gel yavrum. Ama bir şey diyeceğim, o sanki ters.
Ters tutuyor.
Oo.
Trip makine.
Oo. Ali babamızdan bir düşüncelerimizi alalım. Ne diyorsun?
Vallahi heyecanla bekliyoruz ya.
Barış geliyor.
Gelsin. İlk başta bir bakalım hele sağlığı saati yerinde mi?
Hı hı.
Çünkü bir şey duyduk işte gelince bir tedavisi olacak diye. İnşallah kısa bir şeydir.
Hı hı.
Sağlığı yerinde olsun, gerisinin önemi yok.
Kesinlikle çok özledik.
İyi oldu, iyi oldu.
Sağlıklı bir şekilde gelsin de tek isteğimiz o.
Düzce'den geldi.
Gönlümüzün şampiyonu. Oo. Nasıl tezahürat yapacağız? Karar verdik mi? Ne diyoruz? Ne diye bağırıyoruz?
Hoş geldin Barış.
Yok yok.
O gelmedi mi?
Şöyle.
Heh.
Hoş geldin Barış, hoş geldin Barış. Bu şekilde bir...
Dur. Aynen.
Tabii tabii bağırsak kovulmayalım bir de yani.
Bir şey değil mi? Barış gelse şu an 2 metreden gözükür, söyleyeyim ben size. Oo. Şeyi çekelim. <laughs> Çok güzel. Evet, bu da böyle. Hoş geldin. Tayt ve Barış'ımız. Evet, Barış tayt giymiş midir arkadaşlar? Eşortman altı giymiştir. Taytla gelmemiştir.
Ben yok sanmıyorum.
Yeşil bağcıklı ayakkabısı.
Bence pantolonla geldi.
İşte bence şurayı komple şey yapıp kalabalık yapmamız lazım.
Kardeşim Barış'ı gördünüz mü ya?
Şöyle. Tam geleceği zaman bağıralım.
Şey Cemre'nin şey yanlış. Ay,
Oo. Bak şöyle çok güzel gözüküyorsunuz hepiniz.
Şu an video mu çekiyorsun yoksa
Ben de
Canlı
canlı mı?
diyordum acaba kaç kişi izliyor diye.
yayın.
Canlı yayın mı?
Şu an 3000 official'da.
Nerede? Nerede? TikTok'ta mı? Official'da.
Hı hı.
Ben de gireyim mi, katılayım mı? Takip ediyorum sizi çünkü o yüzden.
Tamam. Evet hadi arkadaşlar.
Hoş geldin Barış. Hoş geldin Barış. Şimdi var ya kızlar Barış gelince üzerine atlayacak iyi de. Biz video kim çekecek?
Canberk önce ben. Başlatalım tamam mı
Ha, biliyorum zaten. Hadi
Evet burada bir şarkı mı var?
Official istiyoruz, official.
Bir yer bulalım.
Dünyadan uzak yapamadığım birçok şey var.
Evet.
Hem sensizim hem günahkar. Sen beni bu cehennemden kurtar, bir yer bulalım.
Bir yer bulalım.
Dünyadan uzak.
Ama Barış'a yakın.
Aynen öyle.
Pankartları yukarı tutalım şeyde. Yani şimdi kolunuz yorulmasın da aynen.
Barış anca görür zaten. Barış anca görür.
Geldiği zaman yukarı tutalım, herkes video fotoğrafını çeksin.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Barış anca görür zaten.
<laughs> Barış aşağıları göremeyeceği için.
Yani Barış aşağıları çok gördü de neyse.
Aşkın hayatımda değdi.
Anne diyecektik.
Barış her zaman diyor.
Ne diyoruz?
Evet, neyi çalıyorduk?
Önce.
Ama şeye karar verdiniz mi? Ne söyleyeceğinize karar verdiniz mi?
Hoş geldin Barış. Hoş geldin Barış.
Hoş geldin Barış.
Hoş geldin Barış.
Tamam.
Duysun.
Hoş geldin Barış.
Hoş geldin Barış.
Sesim bile kısıldı bak heyecandan gerçekten.
Selma ablacığım. Hadi gelsin bir an önce. Hasibe ablacığım.
Semracığım, Hasibeciğim.
Kim var?
Başka kim vardı?
Zeliş abla. Gülsenem Hanım.
Ablalarımız, annelerimiz.
Hepiniz için buradayız. Bütün hepinizin sevgisini getirdik.
Sizi de temsil ediyoruz.
Aynen öyle. Üzülmeyin. Biz sizin yerinize sarılacağız.
Evet.
Anneler grubuna selamlar.
Aa, Arzu annemiz geldi. Doğuhan mı?
Evet.
Evet. Official'da canlı yayındayız. Hoş geldiniz. Arzu annem, heyecanlı mısın? <laughs> Gamze ablayı görüyorum sanki. Evet.
İyi ki geliyor. Anneler Günü'nde İstanbul'da olacak.
Ya kesinlikle.
Çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz vallahi Barış geliyor diye çok mutluyuz. Gamze ablacığım.
Efendim canım.
Şampiyonumuz geliyor. Yani inşallah bir hata yapmazsam <laughs> kaydedeceğim. Aynen şu an. Evet. Tabii Arzu anne diyorum ki Barış bir sürpriz yapıp başka kapıdan çıkıyormuş. Biz burada bekliyoruz.
Anne yağmur ne arkadaşlar?
Evet. Böyle şeyleri.
Tişörtü de gösterelim hemen. Evet. Tişörtü göster.
Oo evet. Bir şey diyeceğim. Bunu siz mi yaptırdınız?
Evet, ben üretiyorum bunları.
Kendi yaptı.
Çok kaliteli bir ürün.
Arkanı dön bakayım, var mı bir şey arkasında?
Arkada bir şey yok.
Bende var.
Bir de siyah tişört vardı. O kimde?
Siyah o arkadaşlar.
Ya bu harika olmuş var ya, bu resme bayılıyorum zaten.
Oo, ellere bakayım.
<laughs>
Kendi imalatımız bunlar. Bak.
Burada da çok güzel bir şey yazıyor.
Buranın önü daha güzel yani.
Orası çok güzel.
Atayım mı?
Aynen. Forma
Forma yapıyoruz ya.
Siyah her zaman candır.
Aynen öyle. Ya konuşuyoruz ya.
Dedikodu yapmayın.
Kızlar Barış'ın
Allah'ım sen sürekli gördün değil mi bu Twitter'da? Ben seni yerim ama. Hoş geldin. Biz seninle tanıştık ya. Sen çok güzelsin.
Her zamanki Barış'ın gelişi şöyle.
Ya yerim ben seni. Annesi nasıl güzel bir şey. Saçlar da Barış abisi gibi olmuş. Bence Barış'a gösterelim. <laughs> Kıskansın. Evet, büyük küçük herkes buradayız. Doğuhan Bey, düşüncelerinizi alalım. Barış geliyor.
Yakın bir arkadaşımı karşılayacağım.
<laughs> Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyım tabii ki ya. Az önce konuştuk.
Bir gelemedi ya.
İnecek. Gelecek. Büyük ihtimalle en son Barış çıkacaktır diye düşünüyorum. <laughs> Her zaman. Evet, günün dedikodusu.
Evet.
Sürekli telefon veriliyor yani.
Telefon kullanıyorlar hem de.
Bertan Eren'e sağ sorgu.
Vallahi telefon kullanıyorlar. Hayır, bari bu kadar.
Atakan'ı da eleyeceklermiş sakatlıktan. Ogeday'ın önünü açma operasyonu. Hayırlı olsun. Hayırlı işler.
Güzel yorumlarından birisini alalım. Ses odasında her zaman
Biraz yana kaysana.
Video modunda olsun.
bizi coşturuyorsun.
Gel gel.
<laughs>
Bizim için Kurgu birlikte hayat başlıyor. İnşallah her şey daha güzel olacak, daha iyi olacak.
Aa, o güller sollu kardeşim.
Onu elden ele tutmak lazım.
Evet, Doğancığım.
Ama Barış yaşıyor her yaşayan.
Aynen.
Vaa, Doğu.
Açtıracağız ama birazdan.
Barış.
Yağmurumuz da burada.
Keşke bugün alsaydım bu çiçeği bak.
Bugün
Karşılama için çok uzak yerden gelenler var.
Ya koymadım.
Düzce, Çorlu.
Ben şey yaptım.
evet, Olgu Bey gelmiş, hoş gelmiş. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş bulduk. Evet.
Doğukan nerede o şey var?
Heyecanlı bir grup.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Evet, bir yer bulalım.
Dünyadan uzak.
Oo, sesi güzel arkadaşlarımız var.
Aynen.
Senin daha güzel.
Mum yakacaktık ama romantik bir ortam olsun diye.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hep bizimle birlikte sevindiniz, birlikte üzüldük. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
Ama bugün çok mutluyuz. Barış'ı geleceği için. Bugün çok mutluyuz diyorum. Barış geleceği için çok mutluyuz.
Ben çok mutluyum.
Canım benim. İyi ki varsın Arzu annem.
İyi ki siz de varsınız. Oldu, iyi ki varsın.
Aha geliyor.
Geldin Barış. Hadi bağırın.
Yağmur.
Yeah.
Sarıl sarıl koş. Hoş abi. Abdullah. Sen de sarıl. Barış abisi.
Yeah. Hoş geldin Barış. Hoş geldin Barış. Hoş geldin Barış.
Hoş geldin Barış. Hoş geldin Barış.
Hoş geldin
Hoş geldin Barış.
Gel gel, hoş geldin.
Hadi seslenin siz de.
Adamın boyu uzunmuş ya.
Barış abi. Barış abi.
Göster böyle.
Hadi şarkı beyler.
Sen gel.
İleride hemen alacağız. Fotoğraf alacağız. İleride alalım. Çıkamayalım burayı.
Evet, pankartları kaldıralım arkadaşlar. Pankartları kaldıralım.
Kaldırın, katlayın.
Hayır hayır, yukarı kaldırın.
Kaldırın abi. Adamın boyu uzun ya. Kaldırın.
Ya yerim ben.
Abi yakışıklı adam.
Bir şey de çekeceğim.
Fotoğraf bile çekemedim.
Durun bakayım.
Barış, seninle gurur duyuyoruz.
Pardon canım. Şöyle kalabalığı da alalım. Ya çok yoruldu ya. Evet.
Olsun, bir şey olmaz. Dinlenecek bol bol.
Aynen.
Ben de fotoğraf çekeceğim abi.
Bebeğim dur bakalım, şöyle geçeyim. Evet, tezahürat yapın hadi.
Ne tezahürat yapın? Her şeye rağmen gözümüz yüksek.
Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Ama Barış'a yakın. Şu tarafa geçiyoruz. Lütfen bu tarafa. Hep beraber. Yolcu çıkıyor.
Maşallah maşallah.
Bu tarafa arkadaşlar, bu tarafa.
Arkalarında durun.
Aynen buradan çıkalım.
Arkadaşlar ileride çekelim mi? İleride çekebiliriz abi.
Yürütelim onu. En son orada söylersiniz arkadaşlar.
Çok kıymetli senin. Tabii tabii. Yani küçük bir fotoğraf çekimiz var. Bir saniye.
Şuraya. Şuraya geçelim, ondan sonra devam edelim. Şuraya geçelim.
Hoş geldin. Evet, Barış'ın valizini de çekelim.
Yürüyor şu anda Barış Murat Yağcı.
Yürüyor. Yürüyor. Ya Asya gel. Asya.
Maşallah. Abi 4 saatlik yoldan görüyorum. Fotoğraf çekmiyorum. Ama şimdi değil, biraz sonra.
Gel, neredesin Asya?
Ben başını ağrıtmadan kendi kendime çekerim. Gülümse.
Gönül, Asya bana bak kızım. Asya.
Ben burada kaldım ama.
Hoş geldin. Merhaba. <laughs> Gel. Çektim hadi.
Arkadaşlar aynen şurada toplu çekinelim.
Ama şey.
Herkes şöyle toplansın.
Sen mi çekeceksin, Barış mı sen de çekecek?
Bence şuraya herkes geçsin, orada çekinelim.
Çabuk geç, çabuk çabuk. Ama bu canlı yayın nasıl açacağım? İşte nasıl iki yerden çekeceğiz?
Buraya.
Geç geç hadi sen
Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye fotoğraf çekimden Barış şuraya alalım.
Hadi geçin bakalım. Arkadaşlar herkes duvara, herkes duvara.
Ya söyle.
Evet. Hadi herkes o tarafa. Barış'ın yanına, Barış'ın yanına.
Melike'deydi. Canım benim telefonum.
Arkadaşlar herkes buraya dönsün. Toplu.
Evet. Herkes Barış'ın yanına geçebilir mi? Barış'ın yanına geçebilir mi? Ali abi oraya.
Hayır,
o tarafa.
Arkadaşlar herkes bu tarafa.
Hayır.
Ha, önüne yani.
Bu taraf bize doğru.
Arkadaşlar
dönün.
Kader o tarafa, o tarafa. Hadi geç.
Buraya bakıyoruz.
Millet Barış'ın yanına, Barış'ın.
Arkadaşlar yanına geçsiniz adam.
Hayır, Barış'ın yanına, Barış'ın.
Hadi geçin toplu.
Geçin. Ben canlı yapıyorum.
Herkes hazır mı?
Pardon.
Ellerinizdeki indirin, ellerinizi arkadaki.
Arkadakiler yukarı kaldırsın pankartları.
Uzun boylular oturun.
Sen oturma, tişörtü göster.
Evet, pankartları kaldırın.
Ha, tamam.
Gamze sen de geç, ben de çekeyim.
Toplu
Bir dakika, bir dakika.
Dur dur, Gamze abla geliyor.
Cemre sen de geçmelisin bence.
Dur.
Yağmur. Yağmur. Ne yazıyor ya?
O zaman şöyle yapalım.
Umarım iyi bir şey yazıyordur burada, okumadım.
Doğu sen de gel. Gel gel. Şöyle yapayım. Tamam.
Tamam.
Musti, sen de şunu işaret et. Ha, geçti, çektiler.
Tekli şekilde afiş gibi.
Kalk kalk kalk. Kalk beni de kalk.
Abi al afişini vereyim. Abi dinlersin ya adam vallahi öyle.
Geçmiş olsun.
Barış.
Yani
hoş geldin.
Ben de lütfen.
Barış, sarılabilir miyim?
Yok ben sarılmayacağım.
Ben Almanya'dan geldim. Sarılabilirim.
Ay aşırı sarılma. Sarılma. Çiçekler alın bence.
Çiçeklerin alınması lazım. Aynen. Su verelim mi su? Su içer misin?
Barış sen çok terliyordun ya.
Bak hiç su.
Gerçekten.
Evet abi, konseylerde terliyordun.
İyi ışık mışık arkadaşlar yani.
Kusura bakma, rahatsız ediyorum valla.
Aşkım beni.
Tamam gel.
Resim çok seni
Çektin mi?
Girmeye araya.
Hayırlı olsun.
Seveni yok diyen utanır mı?
Ben kendi kendimi çekerim ya, niye rahatsız edeyim adamı? Zaten daraldı. Daraldı ben.
Gruptan atın onları.
Abi adam nefes alamadı.
Benimki bulanık çıkmış.
Biraz bulanık.
Şey çektim.
Ben ya seni biraz
Barış yakında döndüğünde pişman olacak çocukcağız.
Aldım.
Çekindin mi? Ben
Ya.
Kim çekiyor?
Ben canlı yayın yapıyorum, fotoğraf çekmiyorum.
Nefes alsın.
Parlaklığı arttı. Tamam ben çekerim ya.
Sıla, çektin mi? Çektin mi Sıla?
Evet, şöyle kalabalığı da çekelim.
Yorgun, yorgun.
Aldım aldım. Aynen yeni geldi. Yoruldu ya vallahi adam.
Yorgun, yorgun.
Hoş geldin. Arkadaşlar fotoğraf çekimi bitti.
Doğukan. Doğu. Bak nasıl sıcak. Sen ondan mı?
Pardon, ben bir çıkabilir miyim?
Tabii ki. Güle güle.
Çok pardon.
Seninle gurur duyuyoruz. Helal olsun, seninle gurur duyuyoruz. Helal olsun sana. Barış! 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 Barış!
Barış! Şam.
Barış!
Uzaktan mı geldiniz?